Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. O zaman önce oyuna başlamadan lütfen bu videoya like atın ve abone olun. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman gelin başlayalım. Öncelikle günlük ödüllerimizi falan toplayalım. Aa, bunlar var. Ölü kutu da gelmiş. O zaman bunları açalım. Yavaş yavaş açıyorum. Hep Ender çıkıyor arkadaşlar yani. Neden bilmiyorum ama Süper Ender'e yükseldi. Süper Ender de durdu. Ender. Ha, Süper Ender. Yani. Ender. Bitti bu kutu. Yani. Star Ladies. Bir efsanevi çıksa ne güzel olur değil mi be arkadaşlar? Ender. Hep Ender çıkıyor be arkadaşlar ya. Of ne? Geçiyorum bunları. A destansı. Kutulara geçelim o zaman. Kutulardayız. dokuz çıktı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Bir şey çıkmadı sanıyorum. Evet, bir şey çıkmadı. Niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Oo, on. dokuz. Aa, bir şey çıkıyor. Sizce ne arkadaşlar? Bence karakter değildir. Açıyorum. bir, iki, üç. Aa, kostüm. Evet. Seçelim bunu. Tamam. Onun dışında bir şey çıkmadı. Tamam. Şunu da alalım. Ha, buradan bir tane görevler. Bunları alalım. Tamam. Hemen gelin savaş topuna girelim. Savaş topu. Bu karakterleri savunacağım. Aha. Al topu. Hadi. Yes be. Attık arkadaşlar bir golümüzü. Çok güzel oldu. Ha. Kafayı yolla.
Şurada ya. Yes, gol, yine gol. Yine gol attık arkadaşlar. Aa, bitirdik maçı. Kazandık lan. Hiçbir şey yapmamışım. Gelin arkadaşlar başka karakter seçelim. Uzaktan savaşmayalım. Ha, şurada hediyelerimiz varmış. Tamam. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım?
Wow, hardcore.
Edgar alıyorum.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bu arada yine söylüyorum, istediğiniz oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Aa.
Don't be salty.
Oy, sıyırdı. S- saldır. Aa.
Don't touch the spark.
Allah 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 Allah. Ölmemeliyiz arkadaşlar. Bak benim peşimden geliyor. Oğlum bu niye hep bana vuruyor? Salın beni arkadaşlar ya. Ya şu kız çok can sıktı artık ya.
Lol.
At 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 at. At.
I'm lagging.
Lan atsana.
So much.
Oğlum niye atmıyorsun? Oğlum bu ne lan? At.
I could do this if I
Bak ne yapıyor arkadaşlar. Aa.
Goal! Can't believe I
Şu anda iki sıfırdı ya. Kazanmıştık, maç bitmişti.
Get away from me.
At bana. Ha oğlum atsana. İlla kendisi atacak. Bak ne yapıyor bak.
Me alone.
Geri...
Wow, you are so awesome.
<sighs>
Uh, back on the grind.
Abi atsana. Abi ne yapıyorsun sen ya? Aa. Vallahi.
Vallahi billahi zor aldık bu maçı bu adamımızı. Ha. Tekrar oynaya basalım arkadaşlar hemen. Oğlum niye atmıyor go şeyi? Hemen golü böyle şey yapıyor.
You can't make me. I'm lagging.
Alın topu lan. Abi illa savaş değil bu oyun. Alın, alın topu ya. Oyun amacı gol atmak.
Make me.
Bak.
I'm lagging.
Yapmıyorsunuz kanka.
I'm lagging. Wow, you're so awesome.
Abi bizim takım bence şey, bir şeylik var bizim takımda.
Can't believe I have to do this. Leave me alone.
İyi dayandık abi. İyi dayandık bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence iyi dayandık.
How much tryharding?
Oha abi ne yapıyorsun ya? Abi bu takımla kazanılmaz ya.
Can't believe I have to do this.
Ya A F K ya, A F K ya. Hop biz burada oynayalım, sen A F K kal orada.
YOLO! Woo! Don't be salty. Back on the grind.
Uuu, ben adamım lan. Hemen attım, gördünüz mü?
This.
Uf! Helal lan, helal lan. Gerçekten. Başta kötü oynadılar, şimdi iyi oynamaya başladılar.
Don't
Tamam.
This is so lame.
Güzel. Tek hesaplaşmaya girelim o zaman. Girin tek hesaplaşma. Güzel.
YOLO! Woo! Back on the grind.
<clears throat>
Get away from me! Back on the grind. Wow, hardcore.
Allah. Herkes bize geliyor abi.
This is so lame.
Arkadaşlar bir şunlardan toplayalım da biraz güçlenek ya. <clears throat>
Whatever. Me alone. Back on the grind.
Aa, aldık o Edgar'da.
So lame.
Anca pus ya. İyi aldık yine bir şeyler. Ender. Tamam aldık yine bir şeyler. Hmm.
Buenas noches. For pain and for glory.
For pain and for glory.
Tam niye bana sataşıyorsun? İnternet gitti. Ne oluyor ya? Arkadaşlar internet gitti. Lan! İnternetim yok ki. Arkadaşlar internetimiz yok. <clears throat> Burada Mortis, Mortisci, Mortis, Mortisci. Aha. Kaç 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 kaç. Allah, baloncu çocuk. Arkadaşlar baloncu çocuğu öldürmemiz lazım. Hayır. Aa, şey oluyorlar. Öl, öl sen. Kaçtı. Ha, arkadaş olayım dedim. Belki oradan kurtarabilirim dedim de olmadı.
Testing one.
<clears throat>
Yes, I did.
Hadi lan bu karakteri de alayım bari. Bunda dinlenme süresi çok ya.
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Ha, öldürdüm.
I'm always the one sorting out the mess.
Aa, hesaplaşmalıyız arkadaşlar. Orada.
I'm going bananas. Hey, hey, hey. Easy.
Aa. Aa, aldım. Aldım vallahi aldım, birinciyim. Güzel. Birinciyiz arkadaşlar.
I'm number one, baby. Number one.
Brawl Stars Borleçe. Tekrar oynayalım.
Whoa. Time for some wackadoodle.
I'm sorry.
Oh, back off. The world and everything in it. That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Bunu da aldık.
The world and everything in it. Not so tough now, are you, Weisenheimers?
<clears throat> Aha.
Hey, hey, hey! Easy countdown to chaos.
Şey geliyor ki, zehirli alan geliyor ki. O artık buraya gelmek zorunda yani. Gelecek bir şekilde buraya artık. <laughs> Zehirli alan orada çünkü. Gel bakalım gel. Gel gel. Gel buraya gel. Aa, yavaş yavaş yaklaşıyor. Aa, girecek. Girecek, girecek, girecek. Aa, aa, aha. Aa, ne yapacaksın? Aa, giriyor. Aa, işte bu.
Tolerant for this schmuckery.
Yine kazandık arkadaşlar.
I'm gonna be a star for sure. Testing one, two, three. Testing.
O zaman arkadaşlar burada bu videoyu da bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler.